Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımda aklımızdaki kişiye arkadaşlar seni sorduk diyeceğiz. Bakalım tam bugün, tam bu saatte bu videoya tabii ki ne zaman denk gelirseniz arkadaşlar aklınızdaki kişi seninle ilgili neler anlatacak onları öğrenmiş olacağız arkadaşlarım. Şimdi e, birkaç gündür video çekmiyordum arkadaşlar. Enerjilerim çok uygun değildi. E, zaten ikili ilişkilerle alakalı bu aralar e, yine böyle bir iki video çektim. Çektim arkadaşlar ama çok iyi böyle size atabileceğim bir video olmadı. Belli ki kolektifte çok büyük sıkıntı var gerçekten. E, o nedenle enerjinizi de düşürmedim. Birkaç günde bundan dolayı biraz geride kaldım. Bunu da bir hatırlatmak istedim. Ben de istiyorum ki o günkü kolektif de olsun olsa arkadaşlar güzel şeyler olsun diye istiyoruz. Ama bazen o kadar sıkışıyor ki gerçekten. Ee, onun için böyle bir dediğim gibi e, bu kadar kötü çıkıyor, yani bu kadar sıkıntı çıkıyorsa hiç atmayayım videoyu dedim. Onun için de birkaç gün gerideydim arkadaşlar. Bugün için aklımızdaki kişinin tabii ki önceliğimiz hayatında ne oluyor onu bir okuyacağız. Küs, ayrı, dargın, ex-partner ya da birliktesiniz arkadaşlar, tam olarak tabii ki söylemediği süre içerisinde ne var onun aklında diye öğrenmemize imkan yok değil mi? Önce ona bir bakalım. Aslında gündemi ve hayatı nasıl diye. Daha sonrasında da arkadaşlar ona seni sordum diyeceğiz. Bakalım ne anlatacak bildiğiniz ya da bilmediğiniz arkadaşlarım. Evet, ama önceliğimiz kişinin hayatında ne oluyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Kolektif bir okuma biliyorsunuz arkadaşlar. Birebir uyumlanmaz. Hikayeler birbirine, ilişkiler yakındır. O nedenle her zaman şunu söyleriz. Bireysel danışmanlık sizin iyiliğiniz için önemlidir. Gerçekten kişinin gündeminde bu var mı ya da ayrıldıysanız eğer olasılıklarda tekrar olma durumu var mı, değil mi? Bu önemli arkadaşlar. Çünkü e, her videoda bir alt zemini var bunu söylememizin. Kolektif dediğimiz o günkü kolektifin içerisinde misiniz? Örneğin bu video şu an size okuyacak mı? Kişinin gündemi böyle mi? Ya da e, ona seni sordum dediğimizde arkadaşlar ne anlatacak, durum nedir? O sizin iyiliğiniz için ilişkinize dair ve kişiye dair mutlaka bakın bir kere de olsa o danışmanlığı almanız gerekir. Sizin iyiliğiniz için. Çünkü ikili ilişkilerde yol ve yön belirlemek e, diye bir konu söz konusu oluyor. E, çünkü merkeze koyuyoruz. Ne oluyor ikili ilişkilerde bir sıkıntı olduğu zaman işimizi e, engelliyor değil mi arkadaşlar? Moral bozukluğu, motivasyon düşüklüğü, aile durumumuzu, iş güç derken gerçekten her şeye dair bir motivasyon düşünüyor. İkili ilişkiler önemli. O nedenle her zaman sizin iyiliğiniz için söylediğimde unutmayın arkadaşlarım. Almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin gündeminde ne var dedik. Ee, iyi değil, böyle hoşnutsuz bir durumun içerisinde olduğunu söylüyor. Ee, ve diyor ki canım sıkılıyor, moralim de bozuk. Çünkü bazı konularla alakalı temel bir başarı sağlayamadım hayatımda. E bundan kaynaklı olarak da galiba bugün ektiğimi biçiyorum. Evet arkadaşlar, başarısız hissediyor kendini. Ee, onun için e, bazı gizlediği, sakladığı konularla alakalı e, bu durumlar bana e, bugün için gelinen noktada yanlışlıklarımı yüzüme vuruyor. Daha e, bugün farkındayım bunu, başarılı olduğumu düşündüğüm şeyler vardı ama gelinen noktada orada işte bir başarısızlık sağladım. Bundan kaynaklı olarak da bugün ektiğimi biçiyorum, iyi değilim dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi bize. Evet, devam edeceğiz. Şimdi burada bakın hoşnutsuzum demişti değil mi? Canım sıkılıyor demişti arkadaşlar. Tam şimdi burada herkes saatine bassın. Aklınızdaki kişinin şu an için e, depresif olduğunu söyleyebiliriz. Böyle diyor ki evet bazı şeylerde sonuna kadar gittim, tükettim e, kendimle ilgili konularda e, ve burada bir yuvayı veya bir ilişkiyi oluşturulamamanın verdiği bir huzursuzluk yaşadığını söyledi. Düşünüyor, düşünüyor. Evet ben geçmişte bir oyun oynadım diyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebiliriz, yanlışlar yaptım, hata yaptım. Bunun olumlu olarak bana yansıyacağını düşündüm, düşünüyorum. Ee, ama bu şekilde olmadı. Her şeyi derleyip toplamam lazım dedi. Bakın hasat diyordu değil mi? Bugün ektiğimi biçiyordum, yanlışlıklarım var. Ee, bunları topluyorum. Ne deriz arkadaşlar her zaman? Ne ekersen onu biçersin deriz değil mi? Kişi de gündeminde aslında yanlışlıklar yaptığını söylüyor. Ama bunları derleyip toplamam gerekiyor. Şu an itibariyle e, bu kararı aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Daha doğrusu şöyle bir toparlarsak, e, bugüne kadar yaptığı yanlışlıkların onun hayatını e, olumsuz yönde etkilediğini söylüyor. İşin açıkçası. Peki şöyle bir bakalım arkadaşlar. Herkes bir odaklanabilir mi? Kolektif. Bakalım bugün kolektifte neler var? Ona seni sordum diyeceğiz arkadaşlarım. Bakalım neler anlatacak bize seninle ilgili. Herkes bir odaklansın. Seninle ilgili neler anlatacak? Evet, daha çok aranızda sıkıntılar arkadaşlar var. Ee, ve e, beşli vakitlerdir de çok fazla mutsuz olduğunu söyledi. Beş gün, beş hafta içi.
Özellikle arkadaşlar çok sıkıntılıyım dedi. Ee, burada keskin konuşmalardan bahsediyor. E, aradaki sıkıntılardan bahsediyor. Öyle bir soğukluk. E, diyor ki evet ben e, şu an böyle şeyler yaptım, hoş şeyler yaşatmadım, kestim attım ya da ilişkiye dair arkadaşlar e, ya da dikkate almadım bazı şeyleri. Ama bugün gelinen noktada bil ki korkuyorum. Bakın korkuyorum. Bu kişinin arkadaşlar bağımlılığı, ev, aile, yuva gibi konuları var. E, ve e, diyor ki şu an evet aynı zamanda da e, bağlılık farklı bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bağlılık iyidir. Her şeye, işimize, gücümüze, hayata ama bağımlılık başka bir şeyi çağrıştırır. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin arkadaşlar e, bildiğiniz ya da bilmediğiniz bir tensel bağımlılıktan da bahsediyor. Bu kart bize aynı zamanda e, arkadaşlar çay kahve gibi diyelim. E, her şeyin fazlasının zarar olduğu bir e, bağımlılığı var. Diyor ki sen bunu biliyorsun zaten ve bundan kaynaklı olarak da sana çok sıkıntılar yaşatıyorum. E, ve yalan da söyledim zaten bazı konularla alakalı. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Beşli vakitlerdir bunun sıkıntısını da yaşıyorum. E, ama derleyip toplayıp demişti değil mi gündem enerjisinde sana karşı bir eyleme geçeceğim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Böyle bir aslında arzusu var. Evet, bir eylem planı düşünüyor sizinle ilgili. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar evet korkusu ve kaygısı ektiğimi biçiyorum demişti. Bir anlamda belki de ilahi adalet, işlerinin güçlerinin rast gitmediğini, gündem enerjisinde ektiğimi biçiyorum demişti değil mi? Burada da diyor ki evet bazı kararları yanlış verdim. Şu an için korkum maddi ve manevi anlamda e, huzursuz olmam aslında. Evet benim tensel bağımlılıklarım, başkalarıyla birlikte olma dürtüm de diyebiliriz arkadaşlar buna. Evet yani e, bu ilişkiyi bu hale getirdi. E, ve bundan dolayı da bugün fark ettim ki benim hatam evet böyle durumlar. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişinin bağımlılıkları e, dediğimiz gibi tensel olabilir. Sürekli üçüncü kişi enerjisi arzuluyor olabilir. E, bugün gelinen noktada daha ruhani düşünmeye başlamış. Evet bizi bu durum aslında sıkıntıya soktu dedi. Ama daha bilgece, daha derin böyle güzel planlamalar e, yapacaksam hayatımla alakalı e, mutlaka e, seninle hiç beklemediğin anda, beklemediğin anda bir iletişime geçmek istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ona seni sordum dediğimizde daha çok kabahatlerini anlattı arkadaşlar. Yani bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişi içinde bulunduğu durumdaki sıkıntıyı biraz size mal ediyor. Şöyle size mal ediyor. Yaşattıklarımı yaşıyorum, ektiğimi biçiyorum diyebiliriz buna değil mi? Bir anlamda ilahi adalet der miyiz? Deriz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Derinlerde bir yerlerde aramızdaki sıkıntılı konuşmaların, tartışmaların bugün gelinen noktada Beni e, mutsuz ettiğini fark ettim. E, aslında benim hayatımda en büyük hazine de sensin. E, ama böyle bir çekim alanım var. Bu bağımlılıklarım beni çekiyor. Dolayısıyla sıkıntı yaşıyoruz. Ve e, şunu söylemem gerekirse sen benim hayatımdaki en büyük hazinesin. Bunun farkındayım. Ama bu bağımlılıklarım e, da beni e, bir anlamda alıştığım bir şey olduğu için ya da sevdiğim bir durum olduğu için mutlu ediyor diyor arkadaşlar. Ama şunu bil ki bizim aramızdaki hikaye e, aslında bitmedi. Mantıksal olarak da yaklaştığım zaman, duygusal olarak da yaklaştığım zaman kesinlikle seninle olmak ya da zaten birlikteyseniz onun hayatında olmanızla alakalı arkadaşlar ve bir sıkıntısı yok. Ama bağımlılıkları e, size bugün bu ilişkide her neden bu videoyu seyrediyorsanız, her neyden kaynaklı sıkıntı yaşıyorsanız, küsler, aylar, dargınlar ya da birliktesiniz de problemli. Ee, arkadaşlar kişinin bağımlılıkları e, çok fazla. Siz e, söylediğim gibi bu hikaye bitmedi. Birliktesiniz ya da birlikte olacaksınız ona göre. Ama bu bağımlılıkları e, her şeyi aslında sıkıntıya sokan durum diyebiliriz. Onun kendi anlatımı zaten arkadaşlarım. Ona seni sordum. Evet, sana gelmeyi istiyorum. Seninle olmayı da istiyorum. Harekete geçmek de istiyorum. Ama bana dörtlü vakitler müsaade edeceksin. Çünkü ben iyi değilim. Yani ben iyi değilim. Bugün gelsem de giderim diyor arkadaşlar. Bugün gelsem veya da zaten birliktesiniz. O birlikteliğin iyiye gitmesi açısından şu an uygun değil. Şu an iyiye gidiyor gibi görünse de yine gitmek zorunda kalırım e, diyor. Çünkü bağımlılıklarını arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, onun hayatında üçüncü kişi yok Nermin Hanım diyorsanız, kolektifin içerisindeyseniz var, tensel bağımlılığı var. Çok fazla arzuları var arkadaşlar bu aklınızdaki kişinin. Ondan dolayı sıkıntı yaşadığını zaten kendisi de kartlarda ifade ediyor. Şu an için yaşadığımız sıkıntıları şimdi içime dönüp bakıyorum dedi değil mi? Yani bizde biten giden bir şey yok aslında, bir sarı ışık yaptım diyor. Ee, ama asıl esas olan şu, benim hayatımda olmalısın, bana, bana ait olmalısın, benim için bir hazinesin. Evet, bunlar doğru ama bugün, bugün e, şu arayı düzeltsem ya da işte her şey yolunda olsa, küssek barışsak, e, barışmış şu an barışsak dahi arkadaşlar bir şeyler yine yolunda gitmeyecek. O nedenle şu an geride durduğunu söyledi. Dörtlü vakitlerdir de rahatsızlığını söylüyor aslında. Dört hafta içi veya dört ay içi özellikle mutsuz olduğunu söylüyor ama bir iletişime de geçsem aynı şey olacak diyor. Kafasında sizinle ilgili planlarını arkadaşlar üçlü vakitlere atmış, onu söyleyebiliriz. Bu da nedir? Üç gün, üç hafta içi diyelim. Üç ay demeyelim arkadaşlar ama üç hafta içi ona göre e, sizinle olan durumunda e, Hiç konuşmuyorsanız bir iletişim olacak ya da birlikteyseniz o birlikteliği düzelteceğinize, daha iyi yere doğru gideceğini kişinin sizi ikna etme durumu var onun planına göre. Ama şu an için bugün bu videoda denk geldiğimizde bağımlılıkları devam ediyor arkadaşlar. Ha, böyle bir bağımlılıklarda olan insanların hani biraz e, durmak mı, o durum telafi edilir mi e, bunu bilemeyiz. Onlar bireyselliklerde çıkar ama kişi çok açık açık aslında e, anlatıyor diyelim e, arkadaşlarım durumu. Ona seni sorduğumda bu durumu bu şekilde anlatıyor arkadaşlar. Evet, sağlam temeller üzerine kuramam. Bugün gelsem de durumu şu an için duygusal olarak geri çekildim. Geri çekildim, kendimi dinliyorum. E, ve evet böyle bir aşk anılarımı tazeliyorum şu an için. İyi değilim. Çünkü içime dönüp bakıyorum. Evet, beni hep ayartıyorlar ya da arkadaşlar bağımlılıklarım beni çekiyor diyor olabilir. Değil mi? Yani buradaki hatanın aslında bir anlamda her anlamda kendinde olduğunu farkında. Sezgilerimle hareket etmem lazım. Onun için bu üçlü vakit, üç ay içi, üç hafta içi ama daha çok üç hafta içi arkadaşlar. Ya da üç gün için bir kısım enerjilere göre sezgileri sizinle olan konularla alakalı sizi ikna etmek ya da hiç haber yoksa bir görünüp kaybolmak gibi ufacık ufacık e, böyle bir planları var arkadaşlar aklımızdaki kişinin. Döne döne. Bugün bir şeyleri düzeltmeye çalışsam, böyle bir şey söylesem e, diyor, sağlam temeller üzerine yine kuramam bu ilişkiyi. Onun için bir yol ayrımındayım. E, bu konuyla alakalı, bizle alakalı onarabilir miyim? Bakın, onarabilir miyim bu durumu? Yoksa e, yeni bir hayata mı başlamalıyım? E, bizle ilgili konularda belli kararlar mı almalıyım diyor bize. Ama hayal ediyorum dedi. Evet, yani bu şu an için yaşadığım durumla alakalı, e, bizle alakalı konuları onarayım mı, düzelteyim mi, çabalayayım mı? E, yoksa yeni bir hayata mı gideyim? E, ama benim tercihim seninle yeni bir hayat ve bunu hayal ediyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama şu an için hayalde diyelim arkadaşlar. Ona seni sorduğumda bize anlattığı şeyler bunlar aslında. Peki. Şöyle bir desek ki arkadaşlarım telefon ucunda olsa, şöyle bir karşı masada olsa, şöyle bir gelse bakalım arkadaşlarım size aslında kelimelerle tam olarak ne söylemek istiyor aklınızdaki kişi. Evet, sessizim, her şeye diyor kulağımı kapattım, kendi içimde kendimi arıyorum. Kontrol edemediğim şeyler var bağımlılıklarımla ilgili. Bundan kaynaklı olarak da evet kıskançlık enerjisi verdi. İçime dönüp baktığım zaman evet bu hatalarımın zaten farkındayım. E, çünkü özgür e, bana bunları sağlıyor diyor. Yani özgür olmayı bu nedenle istediğini, hayatın aslında ikili ilişkilerle sizle alakalı konularda hata yaptığını söylüyor. Ama özgür e, olmakta istiyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki siz ne diyorsunuz? Tek bir kart bu kadar anlatımla yüzleş. Evet bakın yüzleş diyorsunuz arkadaşlar. Yüzleş. Kendinle yüzleş, geçmişinle yüzleş, bana yaptıklarınla, yaşattıklarınla bir yüzleş bakalım diyorsunuz arkadaşlarım. Benim kolektifim müthiş, müthiş, müthiş. Yüzleş değil mi? Ne kadar güzel söylüyorsunuz. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişiye ona seni sordum dedik. Önce bir kendi sıkıntılarını anlattı. Durumun niye böyle olduğunu anlattı. Ama esas olan da arkadaşlar, evet bağımlılığı var. Yani siz bunu zaten biliyorsunuz, aklınızdaki kişinin her şeyde neyi fazlaysa o bağımlılık. Tensel arzuları, aldatma olabilir arkadaşlar. Ya da dediğimiz gibi işine çok bağlıdır arkadaşlar. Bağlı, bağımlıdır, affedersiniz. Bağımlıdır arkadaşlar. Bağlılık başka bir şey ama bağımlılık zarar veren bir şey. Çay kahve deriz, değil mi? Tensel deriz gibi gibi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişiyle alakalı üçlü vakit bekleyeceksiniz. Tabii ki bugün kolektifin içerisindeyseniz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.